Merhaba, ben Doğukan. Bugün internet programlamanın To Do ödevinin videosunu çekeceğim. İlk olarak projemin dosya yapısından bahsedeyim. Controllers klasörümüz, data klasörümüz, migrations, models, scripts, views klasörlerinden oluşuyor. MVC yapısı kullandım. Models, controllers, bir de views. Burada harici JavaScript dosyalarımı tutabilmem için scripts isimli bir klasör oluşturdum. Code first yapısıyla veri tabanını yönettiğim için Migrations isimli bir klasör oluşturdum. Buradan yer aldığım migration'ların değişikliklerini tutuyor. Bunun haricinde data kısmında context'imi tuttum. Veri tabanına bağlanmamı sağlayan. İlk olarak projeyi bence çalıştırayım. Burası ilk index sayfamız. Şu anda veri tabanında 3 adet veri var. Projeyi C# diliyle .NET Framework ile yazdım. Veri tabanı olarak da MS SQL kullandım. Burada 3 tane veri var. Burada verilerin hepsini listeliyor. Details dediğim zaman verinin detaylarını görüyorum. Bu şekilde to do, details ve ID. 2 yaparsak ikinci verinin detayları. Düzenlemek istersek bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Silmek istersek bu şekilde silebiliyoruz. Basit CRUD işlemlerini yaptık. Buradan yeni eklemek istersek bu şekilde yeni veri ekleyebiliyoruz. Şuradan da yeni verinin geldiğini görebiliriz. Koddan bahsetmek gerekirse App Settings'te veri tabanı bağlantı cümlem bulunuyor. Yani connection strings. Program CS'te context'imi tanımlıyorum. Ve SQL Server'ı kullanacağımı belirtiyorum. Context'imi belirtiyorum aynı şekilde. Sonra burada route işlemi nasıl olacağını söylüyorum. Controller'ın adı, sonrasında action metodumun ismi ve ID şeklinde yöneteceğimi burada tanımlıyorum. Burada istersem özelleştirebiliyorum. Bunun haricinde bir adet To isimli modelim bulunuyor. Burada key olduğunu belirtiyorum ID'nin. Title ve description'ın zorunlu olduğunu belirtiyorum. Annotation yardımıyla. Controller sınıfımda kullanacağım context'i belirliyorum, tanımlıyorum. Burada bütün verileri çektiğimiz index action'ı, tek verinin detaylarını çektiğim details metodu, aynı şekilde create metodu. Daha doğrusu burası create action'ını açan, create view'ını çağıran metot. Şurası da veriyi ekleyen metot. Düzenlemek için gerekli olan metodum. İçeriğinden de bahsetmek gerekirse burada ID'yi alıyor. Sonrasında verilerin arasında ID'si eşit olanı getirip view'e veriyor. View'ın içerisinde de onu gösteriyor. Aynı şekilde burada düzenleme işleminde de aynı. Create işleminde de aynı. Aldığı veriyi eğer geçerliyse, herhangi bir kusuru yoksa verinin, yani alanlar eksik değilse, zorunlu alanlar girilmişse, uyuyorsa burada ekleme işlemi yapılıyor ve save change metodu yardımıyla veri tabanına kaydediliyor. Metotlar da bu şekilde, silme metodu. Buranın haricinde views'leri gösterebilirim. Bu şekilde create, delete ve index.
Burası hangi layout'u baz alacağını başlarken söylüyor. Onun haricinde herhangi bir şey anlatmadığım kalmadı. Bir tanesinin içine bakabiliriz şurada. Mesela bu silme action'ı. Silmek istediğine emin misin? Modelin title'ı. Tek tek burada bu özellikleri bastırıyoruz. Sonrasında da burada delete action'ına yönlendiriyor. ASP action metodu hangi action'a yönleneceğini söylüyor. Submit ettiği zaman. Delete action'ı da controller'da delete buraya düşüyor. Sonra silme işlemini gerçekleştiriyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.